Van ili ilçeleriyle beraber Manisa'yı temsil ediyor. Ama artık o tren kaçtı şimdi.
Geçtiğimiz aylarda Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç tarafından Manisa'nın isminin değiştirilmesi konusunda ortaya atılan tartışmalara Manisa Valisi Erdoğan Bektaş da katıldı. Vali Bektaş, Manisa'nın isminin Saruhan olmasının daha kapsayıcı olacağını söyledi. Makamına yapılan bir ziyarette konuşan Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, daha önce öğrencilerimize Saruhan Bey'in kim olduğunu sordum, söyleyemediler. Manisa'nın isminin Saruhan olması daha iyi olurdu. Manisa tüm ilçeleri kapsayan bir isim değil ama artık o tren kaçtı, dedi.
Van ili ilçeleriyle beraber Manisa'yı temsil ediyor. Ama artık o tren kaçtı. Şimdi Saruhanlı diye bir ilçemiz var. Evet. Çocuklar başka o gezi işini halledin artık. Hoca belediye başkanı vali yani.
Hallederiz. Başkanımızı dahil etmedik sağ olsun. İletsek hemen halleder.
Bana söylemediler. Yani söylerlerdi bir form.
Tabii tabii ama seçim dolayısıyla başkanım.